iPhone on iki Pro kutu açılışı ve inceleme videosunu sizlerle paylaştım. Mini ve Pro Max gibi diğer modellerin de incelemelerini önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. Ve tabii iPhone on iki Mini hediyemizin sahibi de belli olmak üzere. Detayları Twitter hesabımda paylaşıyorum. Twitter'ı yeni açtım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Tüm bunların öncesinde sizden sıkça gelen sorulara da yanıt vermeye devam ediyoruz. Bu sorulardan biri de tabii ki LiDAR. Apple'ın ilk olarak iPad Pro iki bin yirmi ile kullanıcılara sunduğu LiDAR, iPhone on iki Pro ve Pro Max modelleriyle telefonlarımıza da gelmiş durumda. Peki bu LiDAR tarayıcı ne işe yarıyor ve nasıl çalışıyor? Light Detection and Ranging ya da Laser Imaging Detection and Ranging'in kısaltması olan LiDAR, karşı tarafa bir lazer ışığı, ışık huzmesi gönderiyor ve geri dönme süresine göre kendisiyle nesne arasındaki mesafeyi belirliyor. Yani radarla benzer bir şekilde çalışıyor. Fakat radyo dalgaları yerine kızılötesi ışık kullanıyor. Tabii bu işlem çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. LiDAR tarayıcı bir saniyede binlerce ışık gönderiyor. Bu sayede başta üç D modelleme olmak üzere inşaat ve mühendislik projelerinde de LiDAR'dan faydalanıyor. Kullanım alanları bunlarla da sınırlı değil. Arkeologlar kazı alanlarını hazırlamak için, otonom araçlar ise çevrelerinin gerçek zamanlı üç boyutlu haritalarını oluşturmak için LiDAR'dan faydalanıyor. LiDAR, Project Cars gibi video oyunlarında oldukça gerçekçi ve doğru yarış pistleri haritaları oluşturmak için bile kullanıldı. Ayrıca polisler de hız ölçümlerinde LiDAR kullanıyor. Tabii bir polisin ya da inşaat mühendisinin kullandığı LiDAR tarayıcı ile iPhone on iki Pro'da kullanılan LiDAR tarayıcı arasında ciddi farklar var. Apple'a göre hem iPad hem de iPhone'daki LiDAR beş metre etkili menzile sahip. Anlaşılan o ki Apple'ın birinci amacı artırılmış gerçeklik uygulamalarını daha iyi hale getirmek. Bunun dışında düşük ışıkta portre, yani gece portre modu gibi iPhone on iki Pro ile sunulan avantajlar da LiDAR'la elde ediliyor. Artırılmış gerçeklik konusunda son dönemlerdeki en iyi örneklerden birisi Pokemon Go oldu. Bunun dışında IKEA tarafından geliştirilen Place uygulamasını kullanarak herhangi bir ürünün evinizde nasıl duracağını görebiliyorsunuz. E, önceki modellerde de Pokemon Go ya da IKEA uygulaması gibi artırılmış gerçeklik çözümlerini kullanabiliyoruz diyebilirsiniz. Evet, bunlar için LiDAR şart değil. Fakat LiDAR'la birlikte nesnelere olan uzaklığınız daha hızlı ve keskin bir şekilde belirlendiği için daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunuluyor. LiDAR için iPhone on iki Pro ya da Pro Max alınır mı? Bu soruya net bir şekilde hayır cevabını verebilirim. LiDAR'ın olduğu cihazlar, yani iPad Pro iki bin yirmi ve iPhone on iki Pro ve Pro Max modelleri ülkemizde oldukça yüksek fiyat etiketlerine sahip. Evet, bu cihazlar oldukça iyi donanımları bünyesinde barındırıyor. Fakat iPhone on iki ve Pro arasında kalan birisi seçim yapmak istediğinde günümüzde LiDAR'ın etkisi neredeyse hiç olmayacaktır. Bunun en önemli sebebi henüz App Store'da LiDAR'ı aktif kullanmayı sağlayan çok fazla uygulamanın bulunmuyor olması. Yani artırılmış gerçeklik tabanlı işlerle uğraşmıyorsanız şu anda LiDAR tarayıcı ile yapabilecekleriniz oldukça sınırlı. Tabii Apple bu sensörü diğer telefonlarına da yerleştirerek standart hale getirdiğinde geliştiriciler çok daha fazla uygulama ortaya çıkarmaya odaklanacak ve bunun sonucunda kullanım alanı genişleyecektir. Şimdilik LiDAR kullanan birkaç uygulamaya kısaca göz atalım.
İlk olarak iPad Pro iki bin yirmi ile Apple kullanıcılarıyla buluşan, iPhone on iki ve Pro Max modelleriyle de iPhone'lara gelmiş olan lidar tarayıcı hakkında merak edilenleri yanıtlamaya çalıştım. Umarım hepiniz için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Lidar tarayıcı ile ilgili düşüncelerinizi, lidar tarayıcı sizin bir telefon almakta kararınızı etkileyecek bir unsur mu? Bunları yorumlarda bizlerle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.